Geç geç, sıkıntı yok. Geç abi.
Daha iyi oluyor.
He?
Onun üstüne çık, evet, daha iyi.
Hafta sonu <clears throat> 1 2 3 4 1 2 3 4. Tamam, ben de gözüküyorum değil mi? Belimden üstü olsun.
Elinin altından itibaren gözüküyor.
Tamam, he, güzel. Güzel, geç geç geç.
Ben geleyim geri. Şimdi nasıl?
Çok adam geliyor yalnız.
Gel abi. Gel canlarım benim.
Yani Yüksek ya kanka.
Tamam değil mi böyle? Evet. Krallar geç geç geç, sıkıntı yok. Geç abi.
Daha iyi oluyor.
He?
Onun üstüne çık, evet, daha iyi oluyor.
Öyle daha mı iyi? Değil mi? Kartal gözüküyor. Dikkat et kendine, öpüyorum, bay bay.
Sen yayında mısın abi?
Yok yok, geç geç, şimdi başlayacağım.
O zaman
Sen bir kare al, hemen bir şey yapacağım. Bir anons yapacağım. Sağ ol. Görüşürüz, sağ ol.
Kolay gelsin.
Görüşürüz abi, sağ ol.
Tam gözüküyor. Kartal da orada.
Süper, güzel. Tamam, eyvallah, sağ ol. Eyvallah. Beşiktaş çalışmalarına devam ediyor. Bu hafta sonu oyuncu <clears throat> 1 2 3 4 1 2 3 4.
Abi ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim.
Başakşehir oynuyoruz değil mi? Başakşehir.
Öncesinde kupa maçı ne zamandı? Sonra mıydı?
16'sında.
Önce ha.
İki Başakşehir.
Evet, Beşiktaş arkamda da görmüş olduğunuz gibi.